Sivas İrade Haber'den iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üç, ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Sivaslılar uygun fiyata et alabilmek için sabahın erken saatlerinde Sularbaşı Mahallesi'nde bulunan Et ve Süt Kurumu satış mağazasının yolunu tutuyor. Market ve kasaplarda üç yüz yirmi liradan satılan kıymayı Et ve Süt Kurumu'ndan yüz doksan liraya alabilmek için saatlerce bekleyen vatandaşlar mağaza önünde metrelerce kuyruk oluşturuyor. Türk dünyası üzerine çok sayıda yazı ve konuşmaları bulunan Azerbaycan Milli Meclisi Kültür Komisyonu Başkanı Milletvekili Ganire Paşayeva vefat etti. Türkiye'nin güçlü olmasının Türk dünyasının güçlü olması anlamına geldiği fikrini her platformda savunan Paşayeva'ya Allah'tan rahmet dileyen Sivas Valisi Yılmaz Şimşek, kardeş Azerbaycan halkına başsağlığı diliyorum dedi. Sivas Belediyesi tarafından Altınyayla Hemşehri Buluşması programı düzenlendi. Programda konuşan Belediye Başkanı Hilmi Bilgin, Sivas'ımızın birbirinden güzel on altı ilçesi için program düzenleyerek hemşehrilerimiz ile bir araya gelmeyi sürdüreceğiz. Bir olacağız, iri olacağız ve diri olacağız dedi. Sivas'ta halk elinde küçükbaş hayvan ıslahı ülkesel projesi kapsamında toplantı düzenlendi. Toplantıda konuşan Hayvancılık ve Su Ürünleri Araştırmaları Dairesi Başkanlığı Teknik Personeli Doktor Serdar Yağcı, hayvancılığın önemine dikkat çekti. Sivas Müftülüğü tarafından Mevlid-i Nebi ile Camiler ve Din Görevlileri Haftası kapsamında konferans düzenlendi. Programa konuşmacı olarak katılan Sivas Cumhuriyet Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz, doğruluğun öneminden bahsetti.
Ligde dört haftadır üç puan yüzü göremeyen E M S Yapı Sivasspor yarın sahasında Hatayspor ile mücadele edecek. Maça mutlak galibiyet için çıkacak olan Yiğido'nun tek çaresi kazanmak. Heyecan dolu maç saat on üç otuzda başlayacak. Haberlerimizin sonuna geldik. Hafta başında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.